Ele avuca sığmaz bir yapıda.
Hı hı.
Hani bugün diyorlar ya böyle hareketli çocuklar için, evet, ya da böyle
Afacan, yaramaz, ele avuca sığmaz.
el avuca sığmaz böyle bir yapısı var Fatih'in. Çok zeki, çok zeki, çok kabiliyetli ve çok zeki insanlar da pek hocayı dinlemez.
Hı hı. Evet.
Yani hocayı dinlemez, dersten kopar. Ya bakıyorsun o küçüklük defteri var Fatih'in.
Hı hı.
İşte toplar çiziyor, çizimler yapıyor, bir takım şeyler böyle. Kafada hep İstanbul var, İstanbul, fetih var, böyle bir düşünce var. Hoca çok, hocayla geçinemiyor Molla Gürani ile. Molla Gürani de sert. Yani sert davranıyor, gidiyor babasına şikayet ediyor. Benim babam padişah, sen ne yaparsın ya falan.
Evet.
Ondan sonra tabii 2. Murat yarın ben gösteririm ona diyor falan. Hocayla da anlaşıyor. Molla Gürani ile. Ertesi gün geliyor, sen benim evladıma nasıl bunu yaparsın deyince Molla Gürani yandan sopayı kapıyor. Tabii babası kaçıyor. <laughs> Ya bir eğitim metodu olarak gerçekten güzel.
Evet.
Ya evladım diyor, bu adam padişah madişah dinlemiyor yani, kusura bakma sen bununla iyi geçin, beni karıştırma bu işe.
Değil mi?
Tabii o Fatih'in nazarında çok önemli bir şey. Babası padişah, genç daha belki bu yaşlarda 5-6 yaşlarında, yani çocukluk o şeyi anlayabilecek durumda değil. Molla Gürani'ye karşı müthiş bir şey oluyor. Ve bundan sonra Fatih'in hocalarına karşı çok müthiş bir bağlılığı, saygı, sevgi denen bir şey. Hani bugün böyle hocaya şeyin en dip noktasındayız. Saygının, muhabbetin, hocaları dinlemenin talebe nezdinde dip noktasındayız. Oysa tarihimize gittiğimizde Fatih döneminde böyle olaylarla karşılaşıyoruz. Yani bu talebe az dinler, çok dinler onu bilemem. Ama ailelerin hocaya nasıl bakması lazım? Oğlunu hocaya nasıl teslim etmesi lazım? Hocanın yanında nasıl durması lazım? Bunu gösteren bir anekdot Mustafa Bey. Bu yönüyle bence çok çok önemli. <clears throat> Fatih'in de bundan sonra mesela hocalarına karşı en büyük, mesela herkes benim huzurumda el ayağı titriyor. Ben de Akşemseddin'in karşısında elim ayağım titriyor. İşte bir tanesine o zamanımızın İmam-ı Azam'ıdır.
Hı hı.
İşte bir kadıya tokat vurdu diye Davut Paşa gibi bir adamı öldürün. Elinden güçlükle alıyorlar. Yani çok ve adamı 6 ay ayağa kalkamayacak şekilde dövüyor sonrasında. Mesela böyle bunlara baktığın zaman Fatih'in alimlere karşı müthiş bir hürmet, bağlılık, saygı.
Onları gördüğünde ayağa kalkması, eline sarılması, böyle bir yapısı var. Çocuklukta falan böyle değişik, İstanbul'un fethini düşünen bir yapısı var. Heyecanlı, gayretli, o küçük yaşta değişik hasletleri var. Sonra bazen böyle sözlerle oynar, şakalaşır, sözlerle güzel, değişik sözlere taklattırma derler ya. Diyor mesela ya hocam diyor bu Yunanlılara niye Yunan demişler diyor. Molla Güraniye mi? Ne deselerdi diyor. Ya yunmayan demeleri lazım bunlara <laughs> diyor. Bunlar çok pis kokuyor diyor. Hiç yıkanmıyorlar, tamam mı? Yunmak o türküdeki. <laughs> Yunan yunmak, tamam mı? Bunlara yunmayan demek lazım. Yunan. <laughs> Yunmuyor bunlar diyor. Bunlara diyor kral demişler diyor bunların başlarına diyor. O da evet diyor. Ben de diyor bunların hükümdarlarını kırıp diyor ülkelerini alacağım diyor. Kır al, tamam mı? Bunların diyor başlarına kral diyorlar. Ben de bunları kıracağım, ülkelerini alacağım diyor. Falan böyle kelime oyunları yapan birçok şeyi var, şahsiyeti var değişik. Tabii edebi yönü çok güçlü. Çok güçlü bir edebi yönü. Bazen şiirlerde de bunları yapıyor. İşte bizimle saltanat lafını edermiş ol Karamani, hüda fırsat verirse kara yere karamanı. Şimdi ikisinin de sonu Karamani. Birinde Karamanoğlu, birinde kara toprağa karmak.
Evet.
Hüda fırsat verirse kara toprağa kararım onu.
Evet.
Böyle kelimeleri edebiyatta şeyde kullanan bir yapısı var.